Ezgi Hocam, bugün demokrasi üzerine konuşacağız. Öncelikle istiyorsan sen kendini tanıtarak başla, sonra da ben kendimi tanıtırım.
Tabii Deniz Hocam, ben e, doktoramı Koç Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden aldım. E, daha önce Fulbright bursuyla University of Georgia'da e, misafir öğrenci araştırmacı olarak bulundum. E, benim asıl ilgi alanlarım siyasal davranış ve siyasal iletişim. E, ama genel olarak konularda işte demokrasi, otoriterleşme, e, göçmen karşıtlığı, aşırı sağ gibi konular bulunuyor. E, istersen sen de kendini tanıt.
Eğlenceli konular.
Evet.
<laughs> Ben de Deniz Erkmen, ben de doktoramı University of Michigan Ann Arbor'da siyaset bilimi bölümünde yaptım. Burada Uluslararası İlişkiler bölümünde bildiğin üzere öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Michigan'dan sonra Boise State Üniversitesi'nde araştırmacı hoca olarak çalıştım Özyeğin'e gelmeden önce. Şimdi karşılaştırmalı siyaset ve politik sosyoloji benim alanlarım. Baskı, protesto, protesto baskılaması, otoriterleşme gibi konular üzerine ben de çalışıyorum. O zaman istiyorsan başlayalım. Ben sana en temelinden bir soruyla başlayalım diye düşündüm sorarak. Demokrasiyi nasıl tanımlıyoruz hocam? Anlatır mısın bize?
Demokrasiyi tanımlarken benim e, sevdiğim aslında basit ama işin özünü güzel anlatan bir tanımlama var. Bu da ünlü siyaset bilimci, sosyolog Adam Przeworski'ye ait. E, Przeworski şöyle diyor: demokrasi partilerin seçim kaybettikleri sistemdir. Yani biz her ne kadar e, demokrasiyi tartışırken kazanan tarafa odaklansak da aslında e, kaybeden tarafa da odaklanmamız gerekiyor. E, çünkü seçim kaybetme dediğimiz e, kurum otoriter rejimlerde yok. Otoriter rejimlerde ya e, seçimler yapılmıyor ya tek parti çok büyük bir egemenlik e, gösteriyor. Çok büyük bir hegemonyası var ve diğer muhalefet partilerini e, zayıf tutuyor ya da seçim sonuçlarını kabul etmiyor. E, bu sebeple aslında dediğim gibi biraz daha işin e, muhalefet ve seçim kaybetme e, tarafına odaklanmamız gerekebilir. Ama tabii başka demokrasi tanımları da var. Bu e, sadece biri. Deniz Hocam sen ne dersin?
Yani şimdi Ezgi Hocam sen biraz böyle minimal bir tanımla başladın.
Hı hı.
Ben biraz daha böyle fikir, kavram kısmına gideyim. Şimdi biz demokrasiden bahsedince aslında temelinde yani demokrasinin anlamı ne? Demokrasi kendi kendini yönetme, halkın kendi kendini yönetmesi demek olarak düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama yani şimdi bu pratikte bize ne anlama geldiğini söylemiyor kendi kendini yönetme demek. Ne bileyim milyonlarca işte birbirinden farklı e, istekleri, tercihleri, kimlikleri olan ve bir arada yaşamaya, yaşamaya çalışan insan Kendi kendini nasıl yönetir? Yani pratikte bu ne anlama gelir? Bunun aslında tek bir formülü, tek bir şekli yok. Yani farklı farklı demokrasiler var senin de altını çizdiğin gibi. Ama burada bizim açımızdan önemli olan yani bu bu fikri aklımızda tutmak. Yani kendi hayatı hakkında söz sahibi olabiliyor mu insanlar? Şimdi bunu bizim içinde bulunduğumuz tarihi koşullarda şu anda yani modern dünyada biz bunu senin anlattığın seçim sistemleri üzerinden yani e, temsili demokrasi üzerinden yapıyoruz. O da nedir işte? E, vatandaşların bir süreliğine, kısıtlı bir süreliğine kendileri yönetecek insanı e, şey seçmeleri ya da ülkeyi yönetecek insanları seçmeleri. Şimdi biz bunu temsili demokrasi olarak anlıyoruz ve kabul ediyoruz ama burada e, altını çizmemiz gereken ya da dikkat etmemiz gereken bir iki tane e, mesele var. E, böyle bir grup vatandaş yöneticileri seçiyorsa eğer, bu insanların ne kadarı bu sisteme katılabiliyor? Hepsi katılabiliyor mu? Bu seçme ve seçilme özgürlüğüyle alakalı aslında. Ama onun yanında bir de başka katılma mekanizmaları var mı? Yani hani bu kendi hayatı hakkında söz sahibi olmak için başka fırsatlar var mı? Bu bir mesele, yani katılım meselesi. İkincisi de hesap verilebilirlik. Yani biz bu insanları seçiyoruz ama sonra ne oluyor? Biz seçimli yani temsili demokrasilerde bu hesap verilebilirliğin en azından bir kısmının seçim üzerinden gerçekleştiğini düşünüyoruz. Yani nedir? Eğer siz bu insanlardan memnun değilseniz yaptıklarından o zaman şey yapmıyorsunuz, ne derler? Bir sonraki seçimde seçmiyorsunuz ve şey yapıyorsunuz, yani onları onlardan kurtuluyorsunuz bu anlamda. Ama tabii yani şimdi bu hesap verilebilirlik ve katılım, bunlar iki önemli mesele. Ama sana şunu da sorayım ben. Şimdi biz dedik ki e, vatandaşlar işte yöneticilerini seçimle seçiyorlar. Yani peki bu şey mi demek? Biz bunları seçtik. Önemli de bir oy aldılar. Diyelim yüzde altmışının oyunu aldılar ülkeden. E, canlarının istediklerini yapabilirler mi yani bu yöneticiler e, başa geldiğinde? Ne, ne dersin hocam?
Yani tabii ki yapamazlar. Bir kere e, anayasa ve tüm hukuki metinler nasıl ki vatandaşları bağlayıcıysa hükümet ve e, devleti de yani yürütmeyi de aslında bağlayan metinlerdir. E, bu hesap verilebilirlik senin de dediğin gibi e, biz ikiye ayırıyoruz aslında bunu. Dikey hesap verilebilirlik dediğimiz zaman e, bu daha çok seçimler, senin de bahsettiğin gibi. Yani vatandaşın e, iktidardaki partiye e, yaptıklarına onay verip vermemesi. Bir de tabii seçim, iki seçim arasında e, yürütmenin icraatlerini e, ne durumda olduğunu, nasıl işlediğini denetleyen mekanizmalar da vardır. E, bunlar da e, yasama ve yargı. E, şimdi yasama, yürütme, yargı deyince biz buradan e, aslında bir yere ulaşıyoruz. Yani e, bu da güçler ayrılığı, hukukun üstünlüğü gibi liberal demokrasinin kurumlarına e, ulaşıyoruz aslında. Şimdi liberal demokraside tabii e, çoğulcu demokrasiden bahsediyoruz. Yani çoğunlukçu değil. Yani işte ben seçildim, oyların çoğunluğunu aldım e, ve istediğimi yaparım gibi e, bir konu olamaz. E, bu çoğulculuğu sağlayan da e, her ne kadar işte yasama, yürütme, yargı, güçler ayrılığı hukukun üstünden bahsetsem de aslında devletle birey arasında bulunan e, bir kurum daha var ki biz de ona sivil toplum diyoruz. E, sivil toplumda yine e, yürütmenin keyfi uygulamalarına karşı e, bireyi ve e, bireylerin oluşturduğu e, toplulukları koruyan e, kurumlardır diyebiliriz. Ben de sana istersen bu kurumları e, sorayım. Biraz bu şekilde ilerleyebiliriz.
Hı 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 hı. Evet, e, yani tabii demokrasinin tek bir e, kurumsal görünümü yok. Yani biz dünyada şimdi bugün demokrasilerden söz ettiğimizde e, ne bileyim mesela şimdi Amerika'nın başkanlık sistemi var değil mi? İşte e, Almanya parlamenter bir sistem vesaire. Bunlar e, birbiriyle aynı gözükmüyorlar kurumsal olarak ama ikisi de demokrasi. Ama mesela ne bileyim Ürdün'de de ya da Kuveyt'te de bir parlamento var ama bu bir demokrasi değil. Yani e, burada sadece ne kurumlar olduğuna değil bunların nasıl işlediğine de bakmak gerekiyor. Bizim açımızdan önemli olan yani e, sen de altını çizdin bunu liberal demokrasi diyerek e, belli şeylerin olması gerekiyor bu seçimli temsili sistemin e, bir demokrasi olarak addedilebilmesi için. Ya bu niye böyle? Şöyle şimdi hani biraz önce şey dedim ya ben halkın kendi kendini yönetmesi dedim e, demokrasiden bahsederken ve bunu hani böyle biz temsili demokrasilerde seçimler üzerinden yapıyoruz dedim ama o seçimlerin bir anlam ifade edebilmesi için insanların e, bilgi edinebilmeleri lazım. Yani ben şu kişiye mi oy vereceğim, bu kişiye mi oy vereceğim? Bunun hakkında bir fikir oluşturabilmen lazım. E nasıl fikir oluşturacaksın? İşte diyelim ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizin sebebi ne? Bunun hakkında nasıl fikir oluşturacaksın? Bir yerden bilgi alabiliyor olman lazım ve alternatif bilgi kaynaklarının olması lazım. Manalı fikirler oluşturabilmek için. Ee, ve mesela bu fikirleri başka insanlarla konuşabilmen, tartışabilmen lazım. Bir derdin varsa örgütlenebilmen lazım. O örgütler üzerinden mesela bir siyasi partiye bir konu üzerine ben bunu düşünüyorum ve bunu istiyorum diyebilmen lazım. Yani o partinin temsiliyeti için de onunla bağlantı kurabilmen lazım. İşte bunların hepsi aslında hem fikir ve düşünce özgürlüğü hem medyanın özgürlüğü hem de toplanma yani ve dernek kurabilme özgürlüğüyle oluyor. Bunlar olmayınca zaten yani hani seçim olunca da çok da aslında biraz onlar böyle şey eksik kalıyorlar. Bir de tabii adil ve özgür seçimler var dediğim gibi. Bu da ne demek? İşte bütün seçime katılan partilerin mesela medya organlarına eşit derece şeyinin olması, ulaşılabilirliğinin olması, Oy kullananların korkmadan oy kullanabilmesi, tercihlerini yapabilmesi, seçimlerin hani hile içermemesi. Ama sadece o da değil. Yani hani mesela herkes oy kullanabiliyor mu? Hangi gün yapılıyor? Ne kadar sandık var? Yani insanların eşit ve rahat bir şekilde oy kullanabilmeleri ama partilerin ve adayların da eşit ve rahat bir şekilde kendi fikirlerini anlatabilmeleri. Bunlar da yani adil ve özgür seçimlerden bahsediyoruz. Ama şunun altını çizmek lazım belki son olarak. Yani bizim bu konuştuğumuz kavram liberal demokrasinin şeyini, tanımı. Yani böyle bireyin haklarının altını çizen bir tanım. Bu da yani aslında eleştirilmeyen bir şey değil. Yani liberal demokrasi özgürlüklerin altını çiziyor. Oysa ki eşitliklerin de altının çizilmesi gerektiğini savunanlar var ve e, içinde yaşadığımız sosyoekonomik eşitsizliklerin aslında demokrasileri zayıflattığı ya da gerçek demokrasiler olmadığı ya da hani e, nasıl söyleyenler de var ya daha radikal ve daha eşit, eşitlikçi demokrasi tanımları yapılabilir diyorlar. Şimdi bunu söylemişken ben de sana şey sorayım hocam. Yani aslında bu şey demek, bizim demokrasi dediğimiz sistem sonuçta bir toplumsal dinamiklerin üzerine, çatışmaların üzerine inşa olan bir sistem. Tek bir tipi yok. Dünyanın farklı yerinde farklı şekillerde ortaya, ortaya gözüküyor. Ve böyle bu çatışmaların üzerinde durduğu için de değişiyor zamanla. Peki yani günümüzde sence bir sorunları var mı demokrasi dediğimiz sistemlerin?
Ee, bu sorunun çok kısa cevabı evet. Çünkü bütün e, indeksler, veri setleri zaten buna işaret ediyor. Ee, şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksenlerde en yaygın e, otoriterleşme aslında askeri darbeler vasıtasıyla görüldü. E, ve bunun yanında tabii tek parti rejimleri de vardı. E, ancak askeri darbeler tabii ki çoğun, sayı olarak çoğunluğu oluşturuyordu. Ama bugün ironik bir şekilde günümüzdeki otoriterleşme aslında seçimler yoluyla e, oluyor. Nasıl oluyor? E, vatandaşların otoriter popülist liderler veya partiler diye tanımladığımız e, partilere veya liderlere oy vermesiyle oluyor. E, bu partiler veya liderler iktidara geldiğinde e, liberal demokrasinin kurumlarını ortadan kaldırmak yerine e, yani örneğin seçimler yapılıyor. Seçimleri iptal etmiyorlar askeri darbelerde olduğu gibi. Ancak bunun yerine e, seçimleri e, fair play diyebiliriz. Fair play'in dışına çıkartıyorlar veya e, adil ve özgür seçimler aslında olmamaya başlıyor. E, seçimler genel olarak iktidardaki partiyi e, kayırmaya başlıyor. E, diğer yandan denge ve denetleme mekanizmaları dedik, hukukun üstünlüğü dedik. Bu mekanizmaları da aslında zayıflatmaya başlıyorlar. Ama yine önemli olan burada e, örneğin Anayasa Mahkemesi'ni kapatmıyorlar veya kaldırmıyorlar. Anayasa, bunun yerine Anayasa Mahkemesi'nin e, kendi e, düşüncelerine yakın kişileri atamaya başlıyorlar e, diyebiliriz. E, bunlar genel olarak aslında bugün e, yaşadığımız sorunlar.
Hı.
Bütün bunları da düşünürsek e, şöyle diyebilir miyiz? Bugün e, global bir otoriterleşme çağında mıyız peki?
Hı. Evet hocam, yani sen şey dedin bu e, içinde aslında anlattığın süreç bir böyle demokrasinin içten içe e, zayıflatılması süreci değil mi? Ve e, evet, yani aslında bu bunu ben bir otoriterleşme süreci olarak görüyorum ve e, küresel bir otoriterleşme sürecinde olduğumuzu düşünüyorum. Aslında bu konuda literatürde, yani üzerine araştırma yapan insanlar arasında tam bir mutabakat yok. Yani bu biraz otoriterleşme dediğimiz şeyin nasıl ölçüldüğüyle alakalı. Bazıları diyorlar ki yani e, aslında o kadar da kötü değil ama önemli bir grup araştırmacı da yok diyorlar. Yani biz bayağı son yani yirmi senedir özellikle Soğuk Savaş'ın bitiminden sonra bir otoriterleşme sürecine girdik. Ya mesela e, bu e, farklı veri setleri bunun üzerine işte veri topluyor vesaire ve ben de yani hani bunlara baktığımda gördüm ki e, işte iki bin on birde mesela çok daha az sayıda insan otoriter e, rejimler altında yaşarken bugün çok daha fazla sayıda insan otoriter rejimlerin altında yaşıyor. E, şey olarak, oran olarak ve aynı şekilde otoriterleşen dediğimiz rejimlerin altında yaşayan insan da bugün iki bin on bire mesela iki bin ona göre daha fazla.
Hı hı.
Böyle bir süreç e, oldu bütün dünyada. Şimdi aslında dünyada hani demokrasilerin dağılımına bakınca belli bölgelerde daha çok demokrasi var. Belli bölgelerde daha çok sorun var. Mesela Orta Doğu ve Afrika genelde demokrasi için sorunlu bölgeler. Ama bu otoriterleşme dediğimiz yani e, olan rejimin içten içe zayıflaması süreci dünyanın sadece belli bölgelerinde olmadı, bir dolu yerinde oldu. Ve yani birbirinden son derece farklı ülkeler bu süreçten geçtiler. O yüzden zaten küresel bir e, demokrasi krizinden söz ediyoruz şu anda. Nedir? İşte mesela Türkiye bunun bir örneği ama sadece Türkiye değil, Amerika, Venezuela, işte Macaristan, Hindistan, Brezilya, Polonya, bunların hepsinin aslında bir otoriterleşme sürecinden geçtiğinden bahsediliyor. Ama yani en başta söylediğim gibi şimdi hem otoriterleşme hem demokratikleşme aslında son derece e, komplike kavramlar, çok karmaşık kavramlar. E, Ve ölçülmeleri zor. Belki sonra bunu da hani şey yaparız, konuşuruz ama ben de sana şeyi söyleyeyim. Yani bu süreçler sonucunda aslında bizim otoriter dediğimiz rejimler e, değiştiler. Ya da bugün dünyada e, yeni çeşit otoriter rejimler var gibi gözüküyor. E, hatta biz bunların bir kısmına işte hibrit ya da e, seçimli otoriter rejimler diyoruz. Ya da bunların sayısı arttı diyebiliriz. E, nedir bu rejimler hocam? Siz onu anlatır mısın?
Çok basit şöyle anlatabilirim.
Hı hı.
Şimdi e, demokrasiden bahsettik, otoriter rejimlerden bahsettik. İşte bunlar siyah ve beyaz gibi aslında birbirinden ayrılabiliyorken e, aslında sayısal olarak Gri bölgede bulunan e, diye tabir ettiğimiz rejimler, yani bu hibrit rejimler veya seçimli otoriter rejimlerin sayısı dünyada daha fazla. E, bu rejim tiplerinde e, yine az önce bahsettiğim gibi seçimler yapılıyor ama seçimler adil ve özgür değil. E, diğer yandan kurumların zayıfladığını görüyoruz. Liberal demokrasinin kurumluğunu, kurumlarını, yargı bağımsızlığının zayıfladığını vesaire. E, diğer yandan örneğin e, otoriter rejimlerden farklı olarak bu e, hibrit rejimlerde e, bağımsız veya muhalif medya kuruluşları var. Ancak e, bu medya kuruluşları ya e, bir şekilde sürekli devlet gücü kullanılarak e, cezalandırılıyor e, ya da işte e, farklı tip baskılara e, tutuluyorlar. Tabii bir de e, bu rejim tiplerinin ortaya çıkışı e, aslında bir temsil krizini de gösteriyor. Şöyle ki e, hibrit rejime dediğim gibi, az önce dediğim gibi yol açan e, aslında seçmenlerin e, bu otoriter popülist e, liderliği seçim yoluyla başa getirmesi. Bu nasıl oluyor diye e, baktığımızda da şunu görüyoruz. E, genel olarak liberal demokrasinin seçmenlerin e, çözülmesini talep ettiği konulara yanıt vermekte geciktiği, yani yavaş işlediği e, söylenir. Ve diğer yandan da e, bu karar alma mekanizmalarının da e, arka planda, böyle perdenin arkasında e, bir grup e, nasıl diyeyim seçkin elit tarafından e, yapıldığı söylenir. Bu sebeple de e, sorunların çözümünden ziyade elitlerin e, kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiği varsayılır. İşte bu e, elit karşıtlığı ve yine liberal demokrasinin kurumlarının e, yavaş çalıştığını iddia eden e, partiler, popülist liderler veya partiler de aslında e, bir alternatif sunmuş oluyorlar. Ama bu alternatif ne yazık ki işte demokratik değil, daha otoriter, e, en azından e, liberal olmayan bir e, demokrasi. E, yine senin de örnek verdiğin Macaristan'da Viktor Orban'ın tabiriyle diyebiliriz.
Hı hı.
E, şimdi bu veri setlerinden söz ettik aslında. E, bir de bir sosyal bilimci olarak ben sana e, nasıl çalışıyoruz? E, çünkü biz iki farklı yöntem kullanan e, akademisyenleriz. E, istersen önce e, sen bahset, nasıl çalışıyorsun? E, Demokratik gerilemeyi, otoriterleşmeyi.
Evet. Hocam şimdi e, demokratikleşme ve otoriterleşme dediğimizde e, son derece e, aslında kompleks yapılardan bahsediyoruz. O yüzden bunları çalışması da kolay değil. Yani neden bahsediyoruz tam? Öncelikle onu bir şey yapmamız gerekiyor. E, arasından çekip çıkartmamız gerekiyor. Nedir? Çünkü otoriterleşme dediğimizde işte e, o demokrasinin parçalarının farklı farklı yönlere, farklı şekillerde ilerleyebilmesi de e, mümkün. Yani mesela haklar alanında kötüleşiyordur ülke ama başka bir alanda iyileşiyordur gibi. Şimdi bu kompleks süreçleri çalışırken yani hem, hem kavramları böyle ben kavramları tartışıyorum mesela bir öncelikle ama ondan sonra da yerelde nasıl bazı şeyler değişiyor onları da anlamaya çalışıyorum. Bunun için de biraz daha nitel yöntemler kullanıyorum. İşte bunlar nedir? Yani anlamlandırma üzerine. İnsanlar mesela niye bazı şeyleri destekliyorlar, bazılarını desteklemiyorlar? Demokrasi deyince ne anlıyorlar? Ee, olan biteni nasıl şey yapıyorlar, nasıl anlam veriyorlar? Bunlar daha etnografik ve daha e, röportajlar üzerinden, fokus gruplar üzerinden insanlarla e, konuşarak çalışılan yöntemler. Ama tabii tek yöntem de bunlar değil. Yani sen herhalde başka yöntemler kullanıyorsun.
Hı hı. Ben de daha nicel veya kantitatif yöntemler dediğimiz yöntemler kullanıyorum. Tabii biz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, modernleşme teorisinin de getirdiği bir e, açıklamayla işte ülkelerin e, bazı yapısal e, karakteristiklerine bakıyorduk. Nedir bunlar? İşte kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla, e, ekonomik büyüme, şehirleşme, kentleşme, eğitim seviyesinin yükselmesi gibi değişkenlere bakarak bunların e, ülkelerin demokrasi seviyesini yükseltip e, yükseltmediğine bakıyorduk. Ama tabii e, yakın zamanda e, az önce de bahsettiğimiz gibi e, en demokratik diye tabir ettiğimiz veya e, gelişmiş demokrasi diye tabir ettiğimiz e, Avrupa Birliği ülkeleri ve hatta Amerika Birleşik Devletleri e, gibi ülkelerde sorunlar da yaşandığı için şimdi biraz daha bireysel seviyede e, anket yoluyla e, seçmenlerin demokrasiden ne anladığına bakıyoruz. Örneğin e, çok genel geçer bir sorudur. Demokrasi ne kadar önemlidir e, tarzında veya demokratik bir ülkede e, yaşamak ister misiniz gibi sorular sorarak başlarız. E, buna çoğu insan evet der çünkü e, iki sebebi var bunun aslında. E, birincisi istemem demek, demokrasiye karşı olduğunu söylemek veya otoriter bir rejim istediğini söylemek her zaman e, daha zordur. Çünkü toplumsal olarak e, tırnak içinde söyleyeyim dışlanacağını hisseder belki. İkincisi tabii şu da var, demokrasiden ne anlıyor? Çünkü demokrasinin bir tanımı yok. En baştaki konuya geri dönmüş oluyoruz belki. Ee, burada da tabii e, Demokrasiyi destekleyip desteklemediğini sormamızın yanında örneğin demokrasiyi desteklediğini söyleyen biri e, yine mahkemelerin hükümetin aldığı bir kararı geri çeviremeyeceğini savunabilir. E, burada da işte liberal demokrasi karşıtlığını aslında görüyoruz. E, bu sebeple de hani yakın zamanda e, bunu ölçmek için çeşitli anket soruları e, da geliştirmeye veya ölçüm yöntemleri de geliştirmeye çalışıyoruz.
Hocam işte burada bizim şeyimiz belli oluyor, farklılığımız yani. Ben de diyorum ki anketle ondan pek bir şey alamayız değil mi? <laughs> Yani demokrasinin ne olduğunu sorarsak biraz daha böyle gidip kişilerle konuşalım, yerinde konuşalım, öyle anlayalım diyorum.
E, bu iki yöntem birbirini tamamlıyor aslında.
Evet evet yok katılıyorum, haklısın.
Yani senin uğraştığın alandan aldığımız verilerle biz de bunu daha yüksek gözlem sayılarıyla, çünkü hani röportajında bir <laughs> kaç röportaj yapabiliriz ama anketlerde hani daha yüksek sayıya ulaşabiliyoruz.
Evet. Tabii ki aynen. <laughs> Daha genel resim ve daha e, incelikli anlama üzerine farklı iki tane aslında yöntem yani.
Daha genel, evet. Evet.
E, ki ben de yani şeyde e, veri seti de kullanıyorum yani protestolar için.
Evet. Hı hı.
Ama e, bu tabii dev bir alan yani e, başka yöntemler de var.
Evet.
E, ama bizim için herhalde bugünlük bu kadar yeter demokrasi üzerine konuşmak.
Evet. Güzel konuştuk ama.
E, <laughs> Teşekkür ederim hocam. E, artık bir sorusu falan olursa bize bir şekilde ulaşırlar ve daha da konuşuruz inşallah.
Tabii ki.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.